Bütün izleyenlerimizi iki bin yirmi ikinin bu ilk yayınında e, Sayın Remzi Özdemir Üstadımla beraber saygıyla selamlıyorum. Remzi abi, siz de hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. Tüm izleyicilerimizin yeni yılını kutluyorum. İnşallah güzel günlerimiz olur bu yıl.
Abi inşallah tabii ama e, ne yazık ki temenniyle de olmuyor. E, bu videomuzda hem hükümete hem firma sahiplerine hem de hane halklarına ne yazık ki sıkıntılı haberler vereceğiz. Biz e, kanal itibariyle sadece sorunun değil çözümün de bir parçasıyız. Bu haberleri lütfen çözüme ulaşmak için verdiğimizi unutmayın. Birilerinin dediği gibi felaket tellalı değiliz. Çünkü dayandığımız bütün haberler, yorumlar verilere, tablolara ve rakamlara bağlı. Ne yazık ki iki bin yirmi ikide iki katına çıkacak bir rakamdan bahsediyorum. Kurda, enflasyonda çok sıkıntılı bir durum var. Hemen şöyle e, bir girizgah yapmak istiyorum ki Remzi abi, siz geçen yıldan beri iki bin yirmi iki kışının bir zam fırtınasıyla geçeceğini söylediniz. Keza ben de, çünkü bütün işaretler kamu maliyesinin çöktüğünü ve bu çöküşü durdurmak için borç ve zamma ihtiyaç duyduğunu söylemiştik. Ve şimdi şöyle bir bakıyorum da e, yeni yılın ilk sabahına yüzde otuz altı nokta yirmilik vergi, ceza harç zammı, yüzde yirmi beş M T V zammı, yüzde on sekiz nokta onluk emlak vergisi zammı. Daha sonra e, motorinde bir lira yirmi dokuz kuruş, benzinde altmış bir kuruş, L P G'de yetmiş sekiz kuruş e, zamlar. Daha sonra on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde bir ilk gerçekleşti. Bilmiyorum daha önce var mıydı? Geçen yıl e, on buçuktan e, on üç yirmi beşe yükseltilmişti. iki bin yirmi iki yılı itibariyle geçiş ücreti artık tek yön yerine çift yön oluyor abi. Toplam on altı buçuk lira. Bakın daha bitmedi. Daha bitmedi. Doğalgaza, doğalgaza konutlarda kullanılan doğalgaza yüzde yirmi beş zam geldi. Döndük elektriğe baktık abi. Burada mesken, sanayi, ticarethane, abone grupları için yüzde elli iki ile yüzde yüz otuz arasında değişen zamlar yapıldı. Dedik mi biz bunu? Dedik. Şimdi diyecekler ki ya enflasyon zaten artıyor. Hayır. Biz bunun böyle olacağını Türkiye böyle en tatlı, en cicim aylarında dedik. Kamu maliyesine bakarak dedik. A K P'nin modeline bakarak dedik ve şimdi çok kötü bir haberim var. Çok kötü bir haberim var. Dost acı söyler ama. Şimdi bir kere piyasaya baktığımda abi üç gündür, dört gündür e, çalışıyorum. Yani hem reel sektör hem tarım, bunlarla konuşuyorum. Dedikleri şu: kapanma olmadığı için aşılardan dolayı ve omikronun hafif geçmesinden dolayı talep yukarıya doğru gidiyor.
Ve piyasada bir şekilde kredi büyümesi var ve e, ticari kredilerin de her ne kadar faizler şimdi yine yukarı gitti ama bunun bir talep yaratarak enflasyonu yukarıya çekeceğinden bahsediyorlar. Bir diğer nokta, konuştuğum nokta şu. Bu yapılan kur korumalı mevduata Remzi abi seksen milyarlık bir geçiş var diyorlar. Ama şunu hesaplıyorlar sonra da diyorlar ki iki trilyon mevduat var. Şimdi üç ayda enflasyon yüzde otuz artsa on yedi e, siz veriyorsunuz, on üç bir şekilde telafi edilmesi gerekiyor. altı yüz milyarlık bir hazineye yük oluşturuyor diyorlar. Ve bunun hazineye bir yük oluşturacağını zaten söylemiştik. Uç rakamlar tabii bunlar. Diğeri, kur yüzde beş artsa enflasyon, ki birazdan geleceğiz, çok sıkıntılı bir tablo var. Enflasyon yüzde kırk artsa ya vatandaş şunu sormayacak mı kendine? Ya ben niye dolarda durmadım diye sormayacak mı bunu? Hadi beni dolar koruyor diyecek. Öbür taraftan hazine bastıracak. Velhasıl kelam, işin dönüp dolaştığı yer enflasyona. Şimdi enflasyona baktığımızda yani bu zamları saydım tek tek zaten. E, öbür taraftan bir ürün var. O ürünün zafiyetlerini biliyoruz. Tekrar ettik yine az önce. Dönüp iki bin yirmi iki için fiyatları iki katına çıkartacak gelişme gümbür gümbür tarımdan geliyor abi. Neden tarımdan geliyor? Benim bir tane aldığım e, grafik var. E, bu grafik gübre fiyatları ile ilgili. Bunu bir ekrana yansıtalım. Onun üstünde kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu grafikte e, aldığımız veri D T N diye e, dünyaca ünlü bir saygın endeks, gübre fiyatlarını takip ediyorlar tarım sektöründe. Bakın kırmızı ürenin, e, ürenin ki bunlar e, gübrelerde ana element olarak kullanılıyor. Yeşil olarak gördüğünüz susuz gübre U A N yirmi sekiz, portakal rengi ve U A N otuz iki, bunlar kodları. Bunlar da ne demek? İç, içlerindeki azot, fosfor, potasyum e, ürünlerine göre e, farklı farklı gübreler olabiliyor. Bunlar da sıvı gübreler. U A N iki yirmi sekiz, U A N otuz iki ve bunlar da işte mavi gördüğünüz gibi çıldırmış bir şekilde maliyetleri yukarıya gitmiş durumda. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi onu açıklayalım. Remzi abi çok uzattım ama şimdi şöyle bir bilgi vereceğim. Türkiye'de enflasyonu etkileyen iki tane ana bileşen var. Bir tarım, iki sanayi. Dönüp tarıma baktığımızda benim e, Türkiye'de e, gerçekten ithalatçı, ana ithalatçı firmalarla konuştum. Ve bir tanesi de benim kardeşim. Dedim ki ne oluyor burada? O da bana şöyle anlattı. Dedi ki biz dedi alıyoruz bu gübreyi ithalatçı olarak.
E, baş distribütöre veriyoruz. Baş distribütör distribütörlerine veriyor ve oradan çiftçiye, köylüye gidiyor. Şimdi geçen yıla baktığımızda amonyak üretimi ve fosforik asit üretiminde uluslararası olarak bir kesinti olduğunu söylüyorlar ve gübre fabrikalarının buna bağlı üretimleri düşmüş ve bu da Avrupa'da fiyatları yukarıya doğru çıkarmış, Amerika'da da. Şimdi kendi ürünlerinden mesela bir yirmi beş kiloluk e, gübre ürünü var abi. Burada fiyatın anormal derecede arttığını söylüyorlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Geçen yıl iki yüz yetmiş beş lira olan baş ithalatçıdaki fiyat şimdi e, daha doğrusu geçen yıl dört yüz liradan verilmiş. Bu yıl üç yüz seksen liradan e, kendilerine mal ediliyor ve bunun işte baş distribütör, distribütör derken halka ulaşımı dokuz yüz lira. Yani Remzi abi neredeyse şöyle söyleyeyim, ben döndüm Amerika'daki ve Avrupa'daki gübre maliyetlerine de baktım. bire üç gibi bir maliyet var. Peki şimdi bu bire üç gibi maliyet ne demek? Bu şu demek, Merkez Bankası'nın o iddia ettiği yüzde beşlik enflasyona ulaşamayacağız. Ve eğer tarımda bire üç maliyetler şu an hali hazırda bire üç maliyet varsa bu gıda fiyatları roket gibi iki bin yirmi ikide yukarıya gidecek ve o roket gibi yukarıya gittiği zaman bizim enflasyonumuz burada iki katına çıkacak. Yani o yüzden diyorum rakamlar iki katına çıkacak. yüzde yirmi resmi enflasyon en az yüzde kırkı geçecek abi. Ve imalat sanayi de buna ayak uyduracak. Çünkü bir önceki videoda anlattım. Kapasite kullanım oranları seksene dayandı. Yatırım yapılması lazım. Ama ne yazık ki ticari kredi faizleri deli gibi yukarıya doğru gitti. Şimdi çok konuştum, affedin beni ama sorum şu Remzi abi. Bir tarafta tarım ve imalattan gelen müthiş bir fiyat baskısı var. Bu dönecek, doları vuracak. İkinci tarafta Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Sağda solda bu duruyor. Her ikisine baktığında bize nasıl yorum yapacaksın?
Öncelikle e, altı liradan on sekiz liraya yükselen, daha sonra on iki liraya gerilediği için doların halay çeken Kayısı diyarı Malatya'nın güzel insanlarına selam gönderiyorum buradan Evren. Eğleniyor muyuz gençler? Halaya devam mı diye bir soru sormak istiyorum. Çünkü dün akşam gece saat sıfır sıfır birde gördük ki, ki hatta ben Paramedya'da şöyle bir başlık attım. Ajanslar artık zam haberini yazmaya yetiştiremiyor, servis etmeye yetiştiremiyor. Yani soluksuz, kesintisel gibi zamlar geldi Evren. Bu bize göre son derece olması gereken normal şeylerdi. Neden? Çünkü bu politikanın sonu zamdı Evren. Ve hatta daha halen ben mevcut siyasi iradenin gerçek anlamda zam yaptığına inanmıyorum. Çünkü çok fazla gelmesin diye. Yani o elektrikteki yüzde yüz elli ve benzeri zamların, doğalgaza yüzde yirmi beş zamların daha yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani bu iktidarın politikasına göre. İnanın bana Ocak ayı içerisinde bunun iki katı daha yeni zamlar gelecektir. Gelmesi kaçınılmaz. Hiçbir şartı yok. Çünkü bu politika başka bir şey üretemiyor. Zamla, vergiyle finanse etmek zorunda. Ha, normal vergiyi de alamıyor Evren. Çünkü e, küçük esnaf ölmüş durumda. Sanayici zaten ödeyemiyor. Geriye tek şey kalıyor, dolaylı vergi. İşte akaryakıttaki Ö T V konusunda bundan dört yayın önce dikkat çekmiştik. Bunu tekrar getirmek zorunda. Akaryakıt fiyatları on beş liraya ulaşacak diye. Şu anda Evren on üç buçuk lira. İnanın akaryakıt kısa bir süre içerisinde on altı lira olacak. Bunu da iktidar Ö T V ile yapmak zorunda. Çünkü kasada artık para yok. Yani bu halay çeken, eğlenen insanlara şunu söylemeye çalışıyorum. Bu parasızlık seni de vuracak, beni de vuracak. Bırakalım bu popüler ta- futbol takımı tutar gibi e, parti tutmayı. Önce kasanıza bakın. Ama burada benim en çok eleştirmek istediğim Evren, ben ortalama dün gece girdim, bağlı bulunduğum elektrik şirketinin internet sitesine, kullandığım elektrik kilovatına baktım. Bana bu ay üç yüz kırk sekiz lira elektrik gelmiş Evren. Ben bir sonraki ev e, ay sekiz yüz yetmiş sekiz lira ödemem gerekiyor. Aynı kullanımını sağlarsam. Bu fark nereye gidiyor biliyor musunuz Evren? Benim üst katımda parasını dolara yatırmaması için iktidar tarafından rüşvet verilen o komşuma gidecek. Yani ben o elektrik parasını komşuma ödüyorum. İyi de benim ne günahım var? Benim param yok diye, ben dolar alamıyorum diye, ben üst kattaki komşumun ya da alt kattaki komşumun ya da e, sokaktaki bir vatandaşının yükünü niye taşıyayım Evren? İşte bunun halen bilincinde değiliz. Onun için diyorum halay çekmeye devam edelim Evren. E, zamlar devam edecek ama asıl sorun benim daha önce de dikkat çektiğim gibi enerji tarafı Evren. Çok ciddi bir problem. Gübre fiyatları. Türkiye yıllardır gübre üretimini bıraktı. Bir iki fabrikayla e, kendi kendine eğlenip duruyor. E, asıl sorun bizim yerli gübre üretemememizden, yeterince gübre üretemememizden. Bakın senin verdiğin gübre fiyatları. E bir de bunun doların yükseldiğini düşünebiliyor musun Evren? Yani yurt dışında iki kat yükselen gübre bize dört kat yükselmiş olarak yansıyacak. Bu nedenle tarım ürünlerinde, yani bu kışın domatesi yirmi liraya ve benzeri fiyatlara yersek hiç şükrederim Allah'a. Çünkü biz bu politikayla iflas ettik. Hemen Cumhurbaşkanı'nın konuşmasına değinmek istiyorum Evren. Ee, Benim şahsi düşüncem şu. Ya gerçekten Cumhurbaşkanı'nı birileri çok ciddi bir şekilde aldatıyor. Yani e, öyle düşünüyorum. Yani Cumhurbaşkanı'nı aldattıklarını düşünüyorum. Yanlış bilgi verdiklerini düşünüyorum. Halen daha bu mevcut politikanın başarılı olacağını, çok iyi olduğunu e, anlatmasını açıkçası şaşkınlıkla izledim. Yani e, Cumhurbaşkanı yoğun bir insandır. Çünkü mevcut e, başkanlık sistemi, yarı başkanlık da diyebiliriz. Buna Cumhurbaşkanlığı sistemi de diyebiliriz. Bu sisteme göre e, işte Malatya'nın Pötürge'sindeki bir kaymakamın atamasını dahi Cumhurbaşkanı yapıyor ya da bir derneğin benzeri şeylerine kadar. O kadar yoğun ki Cumhurbaşkanı mecbur danışmanları tarafından bilgiler. Herhalde diyorum ki yanlış bilgi veriliyor Cumhurbaşkanı'na. Çünkü bir devletin Cumhurbaşkanı o konuşmayı yapmamalıydı diye düşünüyorum Evren. Ee, söylenecek çok şey var ama e, ne diyebiliriz? Ben Ocak ayı, Ocak ayı dedik. Ocak ayından açıkçası korkuyorum. Bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum Evren. Ben de çok uzatmak istemiyorum ama e, yine önceki gün Cumhurbaşkanlığından bir danışmanın bir açıklamaları vardı. Ocak ayı negatif enflasyon. Ya Evren Allah aşkına yani tamam iktisat bilmeyebilirsiniz. Ekonomi okumamış olabilirsiniz. Ya bu kadar gelen yoğun zamlardan siz nasıl kalkıp da diyebilirsiniz ki negatif? Yani gerçekten bizimle eğleniyorlar ya. Cidden eğleniyorlar. Yani o şeyin Şener Şen'in filmindeki gibi ağam bizimle eğleniyor. Gerçekten eğleniyorlar. Ya akıl, mantık yani artık mantık yok yani bu işte. Herhalde biz o fıkralardaki gibi köprüden geçerken deliren, oynayan vatandaşlara döneceğiz Evren.
Abi söylediklerinde o kadar kritik iki nokta var ki ben on dakika konuştum ama senin o söylediğin iki nokta çok hayati. Aslında onu vurgulamam lazımdı. Şimdi sen deyince aklıma geldi. Birincisi, iğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Ve bu zamlar niye geliyor? Birincisi, sen üç maaş, beş maaş veriyorsun. Birilerine bankamatik memuru yapıyorsun. Birilerine en ballı ihaleler yapıyorsun. Ve biz bu gerçekleri söylediğimiz zaman bizim adımız felaket tellalı oluyor. Bizim adımız mandacı iktisatçı oluyor. Sen doları tutamıyorsun, ne güzel dedin, telafi veriyorsun. Altını getir diyorsun, telafi veri, veriyorsun. Bu telafiler nereden geliyor? Mars'tan mı geliyor? Merkür'den mi geliyor? Nereden? Jüpiter'den mi geliyor? E bunlar direkt işte zamlar yoluyla bizim cebimizden çıkıyor. Ne güzel dedin abi. Yani ben gariban adamdan nasıl alırsın da sen zengini fonlarsın ya? Böyle bir haksızlık olabilir mi? İkinci nokta, Diyorsun ki bak bu çok önemli. Gübre fiyatları artıyorsa sen burada gübre üretemediğin için işte biz yıllardır A K P'nin ithalatçı dışa bağlı yapısının yanlış olduğunu, ithalatçı yapının rezervleri bitirdiğini, mahvettiğini, işte böyle yağmurlu günlerde çatıyı onarmazsan ayazda kalacağını söylemedik mi abi? Hep söyledik. Sen de dedin, ben de dedim. Abi netice itibariyle dışa bağlı bir yapıyı Amerika'nın sıcak paralarına dayanarak sürdürmeyi altı yaşındaki çocuk da yapardı. Ama önemli olan nokta hem endüstride, sanayide hem tarımda bağımsız politikalar kurmaktı. Şimdi bak o e, baş ithalatçı kardeşimiz diyor ki hocam diyor iki bin yirmi birde yurt dışı fiyat listesini yurt dışındakiler bile beş kez değiştirdi. Bak yurt dışında üretimde sıkıntı var. Yani fosforik asit, amonyak üretimi, gübre fabrikalarının üretimi düşürmesi. E ne olacak şimdi? üç yüz seksen lira girişi var. dokuz yüz liraya, sekiz yüz elli liraya bu Türk köylüsüne inmeye başladı. Hapı yuttuk. Hapı yuttuk bu bahar yani. Deli gibi fiyatlar yukarı gidecek ve yatırım tavsiyesi değildir. Bakan Nebati diyor ya, onlar yazıyor yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi değildir. yüzde kırk enflasyon varsa ne olur bu dolar T L kuru dediğimde on üç lirayı baz aldığımda on üç çarpı sıfır nokta kırk kayıp beş lira yirmi kuruş olur. on üç artı beş lira yirmi kuruş dediğimde on sekiz lira yirmi kuruşu yüzde kırk enflasyon varsayımı altında önümüzdeki on iki aylık dönemde tekrar göreceğiz. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama tamamen iktisadi gerçeklerin bize verdiği rakamdır bu abi. Varsa son sözlerini alayım.
Dün bir süpermarkette iki tane muz vardı. İki çeşit bir muz vardı. Birisi ithal muz yirmi bir lira, diğeri yerli muz yedi lira Evren. Aradaki farkı görüyor musunuz? İşte bu olmalı. Yani biz kendi gübremizi üretebilseydik eğer bugün tarım ürünlerini daha ucuz yiyebilirdik. İşte bizim ana sorunumuz üretim, üretim, üretim. Ama biz ne yaptık? İnşaat ekonomisine ağırlık verdik, ranta verdik. İşte sonumuz bu. Ee, dün yine birisi Twitter'da bir şey yazmış. Evren Bey'le siz hep sonumuz hayır olsun diye, Allah yardımcımız olsun diyorsunuz. Yani ben gerçekten Allah'ın dahi bize artık bu saatten sonra nasıl yardımcı olacağını, çünkü Allah bize akıl vererek yardımcı olmuş. Daha büyük bir nimet var mı akıldan? Yani biz aklımızı kullanamadıktan sonra Evren, ya düşünebiliyor musun? Yani halen aklıma o halay geldikçe, o eğlenen insanları gördükçe, yani kaderimize mi ağlayalım, gülelim mi bilemedim Evren. Onun için bence eğlenmeye devam edelim Evren.
Abi tek bir şey diyeceğim. Kendilerine İslamcı, kendilerine mütedeyyin, kendilerine dindar, e, bizleri de böyle neredeyse kafir statüsüne e, sokanlara ben şunu söylemek istiyorum. Hazreti Peygamber bir eve gidiyor. Evin duvarında İran halıları gördüğü için bu evde şatafat ve lüks olduğu için ben bu eve girmem diyor. Dolayısıyla şatafat, lüks, pudra şekerleri, üç maaş, beş maaş, ballı ihaleler, bunlar sadece insanın zoruna gitmez. Bunlar eğer Allah'a inanan varsa Allah'ın da gazabını çektirecek işlerdir diye düşünüyorum. Fazla da yorum yapmıyorum Remzi abi. Katıldığın için çok teşekkürler Remzi abi.